Herkese iyi geceler diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. GALATASARAY'da transfer harekatı başladı. Dün de zaten e, biliyorsunuz e, gündemin birinci sırasındaydı. Abdülkerim Bardakçı resmen Galatasaraylı oldu. Kendisine Galatasaray'a Galatasaray'da uzun yıllar hizmet etmesini diliyoruz. Hayırlı olsun diliyoruz ve e, üç artı bir yıllık sözleşme detaylarını da hemen sizlerle paylaşayım. Galatasaray Sportif A Ş profesyonel futbolcu Abdülkerim Bardakçı'nın transferi konusunda anlaşmaya sağlandı, anlaşma sağlandığını kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. KAP'a yapılan açıklamada e, futbolcunun eski kulübüne, yani Konyaspor Kulübü'ne iki milyon sekiz yüz bin euro transfer bedeli, bonservis bedeli ödeneceği duyuruldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan başlayarak opsiyonlu olmak üzere son yılı opsiyonlu dört yıllık bir anlaşma sağlanmış. Buna göre önümüzdeki sezon için Galatasaray Abdülkerim'e on yedi milyon T L, T L cinsinden yapılmış anlaşma. Bir sonraki sezon net on dokuz milyon beş yüz elli bin T L, daha sonra iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu içinde net yirmi üç milyon dört yüz altmış bin T L bir bedel ödenmesine karar verilmiş. Eğer bir yıl daha son yıl uzatılırsa opsiyonu son sezonda yirmi dokuz milyon üç yüz yirmi beş bin T L kazanacak. Yani günlük kura vurduğunuzda şu anda bir milyon dolar yıllık ücret alıyor gibi düşünebiliriz. E, Abdülkerim Bardakçı'nın e, Galatasaray'dan alacağı ücret sonraki yıllarda da herhalde kur artışına e, oranla e, öyle bir arttırma gidilmiş. Tabii yirmi yedi yaşında Abdülkerim e, bu sezon Konyaspor'un en iyi oyuncularından biriydi savunmada. E, Marcao'nun satıl, satılacağı düşünülerek veya satılması planlanarak yapılmış bir transfer gibi gözüküyor. Sol ayaklı bir stoper, zaman zaman ileri çıkışlarıyla e, hücum anlamında da takımına destek sağlayabilen bir oyuncu. Kendine güveni tam. Röportajını da izledim biraz önce. Galatasaray Televizyonu'na verdiği röportajı. Tabii Galatasaray Spor Kulübü'nün e, biraz da Fenerbahçe'ye gönderme yaparak işte kağıt uçaklı e, zekice düşünülmüş. E, Ben böyle şeyleri aslında hani normalde e, olumlu bakan bir yapım var. Yani çok aşırıya kaçmadıkça kulüplerin böyle birbirlerine nazire yaparcasına bu tip şeyleri böyle esprili bir dille yapmalarını futbolun olağan akışı içinde e, tatlı kızdırmacalar olarak görüyorum. Tabii biliyorsunuz Fenerbahçe'nin özel uçak yolladığı, e, Galatasaray'la anlaşan Abdülkerim'in de tarifeli uçakla dün gece İstanbul'a gelmesi dün çok konuşulmuştu. Galatasaray adeta işte bu yapılan haberlere de birazcık Fenerbahçe cephesinden biliyorsunuz oyuncu alınamayınca hemen e, sallayan e, tipler çıkıyor. Ben bunlara pek gazeteci gözüyle bakmıyorum ama Galatasaray'ın da bunlara işte birazcık da cevaben e, böyle esprili bir dille yaptığı tanıtım Benim hoşuma gitti. Galatasaray taraftarlarının da hoşuna gitmiştir. Abart, abartılmadığı sürece bu tip sataşmaların, ufak tefek çekişmelerin veya işte karşılıklı böyle göndermelerin e, renk kattığını düşünüyorum. Yani herhangi bir e, ayıp veya terbiyesizlik yapılmadığı sürece kim yaparsa yapsın bunu tabii ki böyle şeylerin karşısındayız ama bunda bir şey yok. E, Fenerbahçelilerin de gülüp geçeceği veya gülümseyeceği, daha iyisini yapmaya çalışacaklarını, e, çabalayacaklarını düşünüyorum. Onların da cevap vermek için. Bu konuda da dikkatli olmak gerekir tabii. Fazla böyle abartmadan, e, transferleri de olduğundan fazla başka e, durumlara sokmadan bu şekilde transfer döneminde bu tip atışmaları normal görüyorum. Galatasaray'a ve Abdülkerim kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, uzun yıllar Galatasaray'ı hedeflediği gibi kaptanlığı hedefliyormuş. Hoşuma gitti. E, İnşallah dediği gibi bir gün Galatasaray'da kaptanlığı da hak ederek e, o formada vedası da veya uzun yıllar hizmetini de görürüz. E, İnşallah Galatasaray'a da kendisine de Türk futboluna da hayırlı uğurlu olur. Abdülkerim Bardakçı'nın transferinin ardından tabii herkes e, orta saha ne olacak sorusunun cevabını bulmaya çalışıyor. Bugün ilgimi çeken haberler arasında açıkçası Adana Demirsporlu Vargas haberi e, ilk sıradaydı benim ilgimi çeken haberler arasında. Çünkü Vargas'ı beğeniyorum. Yani geçtiğimiz sezon lige damga vuran oyunculardan biriydi bana göre. beş gol on üç asist yaptı Adana Demirspor'da. Ee, sol kanatta zaman zaman on numaralı bölgede de izledik. Arjantinli son derece yetenekli bir oyuncu. Yaşı da genç. yirmi beş yaşında. Yani Galatasaray'ın transfer etmesi halinde uzun yıllarda faydalanabileceği bir oyuncu. Şu avantajı var. Tabii Espanyol'un oyuncusu, kiralık olarak oynamıştı Adana Demirspor'da. beş milyon euro civarında bir bonservis bedeli isteniyor. Tabii bu pazarlık yapılıp düşürülebilir. Ama e, gerçekten Galatasaray'ın transfer listesinde ise bence üzerinde durulması gereken bir oyuncu. E, artısı şu, Türkiye Ligi'ni artık tanıyor. Burada beş gol on üç asist yapmak, geldiği ilk sezonda böyle bir performans göstermesi büyük iş. E, bir de Marcao'nun şimdi yedeklenmesini, yedeklemesini Galatasaray Abdülkerim Bardakçı transferiyle yaptı. E şimdi Kerem'in de satılabileceği veya gitmek istediği konuşuluyor. Vargas'ın orada açıkçası tam bir e, tam isabet bir transfer olabileceğini düşünüyorum. Eğer Adana Demirspor'daki performansını Galatasaray'a da transfer olması halinde yakalarsa Galatasaray hem ligimize adaptasyon sorunu çekmeyecek bir yabancı oyuncuyu, kaliteli bir yabancı oyuncuyu, gol ve asistlere imza atan bir oyuncuyu kazanmış olur. Hem de e, Kerem'in boşluğunu en iyi şekilde doldurmuş olur. O yüzden e, burada tabii yabancı sayısına da dikkat ederek adımlarınızı atmanız gerekiyor. Sonuçta Kerem'i yollayıp bir yabancı transfer ediyorsanız başka bir yabancıdan feragat etmeniz gerekebilir. E, bunlara da dikkat etmek lazım. Ama Vargas dediğim gibi Türkiye'de kendini ispatladığı için bu riske değebilecek bir oyuncu. Yani bir oyuncuyu alıp kapalı kutu burada ne yapacağını bilmediğiniz bir oyuncuyu almak yerine ne yaptığını gördüğünüz, bildiğiniz e, ve bana göre hiç de kolay değil on üç asist yapmak e, Süper Lig'de Adana Demirspor formasıyla beşte gol atmak. Bu rüştünü ispat etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz demektir. O nedenle e, eğer alınacaksa Kerem'in yerine biri Vargas'ın tercih edilmesinden yanayım. Ama dediğim gibi futbol bir uyum işi. Günlük performanslar çok önemli. Bir oyuncu gider Adana Demirspor'da havasını bulur. Çok iyi işler yapar. Gelir İstanbul'da bu büyük taraftar e, kitlesinin önünde, bu büyük kulüpte e, ister ba- bazen işler istediği gibi gitmeyebilir. Burada taraftarın da anlayışlı olması, destek vermesi gerekir. Çünkü geçtiğimiz sezon ne yaptığı belli. Tabii bunlar olasılık e, olursa diye konuşuyoruz ama beni açıkçası bu transfer e, haberi biraz daha cezbetti. Yani Vargas e, Galatasaray'da iş yapar gibi geliyor bana. Bilmiyorum e, olacak mı olmayacak mı ama açıkçası ilgimi çekti. E, hazır Vargas'ı alıyorken keşke bir de yanında e, benim hani soy isim benzerliği var ya, Balotelli'yi de mesela şimdi o zaman ne yapıyorsunuz? O üçlüyü kurmuş oluyorsunuz. E, keşke mesela eğer Diagne veya Gomis gönderilecekse ben Balotelli'nin de gelmesini çok isterim. Hani Telli soy isminden e, bir de torpil geçeyim onu ama o da kendini burada ispat etmiş. Çok kaliteli bir oyuncu. E, bir de Vargas'ta Yunus'la olan uyumunu da düşünecek olursak Galatasaray bir anda geçtiğimiz sezon Adana Demirspor'un hücum üçlüsünü e, kanatlarla birlikte transfer etmiş olur. O da benden olsun de bugün Balotelli isteği de böyle bir transfer haberi falan şu anda gündemde değil ama hani alıyorken hazır imkan varsa e, bari Balotelli'ye de e, yazılsak fena olmaz gibi geliyor bana. E, bizim öyle uzaktan şut atabilen, kafa toplarında, hava toplarında etkili, e, arkadaşlarını da oynatabilen, hem gol atan hem alan açan hem e, orada savunmayı karıştıran e, çok güçlü bir santrafor. Öyle bir oyuncuya da ihtiyacımız var. Yani hayır demem. E, ama dediğim gibi Gomis'le Diagne'nin durumu da tabii bu transferde e, önemli. Bunları da es geçmeyelim. Yani böyle biz istiyoruz diye her şey olacak diye bir şey yok. Ama keşke Adana Demirspor'dan önce biz onu alabilseydik. Yani e, bir arada gündeme gelmişti aslında. Olmadı. E, ama Galatasaray bu. Eğer bir oyuncuyu isterse alabileceğini e, zaten geçmişte de gösterdi. Bundan sonra da gösterebilir. E, neden olmasın diye Umut ediyoruz tabii. Almışken e, bir Balotelli de fena olmaz. Hani Dursun Başkan bu ara e, hazır e, hani taraftarın da böyle şeyini almışken belki bir düşünür diye buradan bir çağrıda bulunmuş olalım. Şimdi tabii biz gönlümüzden geçeni söylüyoruz. Yoksa o olsun bu olsun kimleri kimleri istemez ki bu gönül hani e, iyi bir orta saha şöyle e, çift yönlü oyunu oynayabilen bizim zaten en büyük eksikliğimiz. Şimdi Vargas'tan bahsederken bakın Adana Demirspor'da beş gol atıp on üç e, asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bizim bu seneki en büyük eksikliğimiz orta saha oyuncularımızın yeterli derecede gol ve asist sayısına ulaşamamasıydı. Bu konudaki altın sezonumuzu çift hanelere ulaştığımız herhalde iki bin on bir on üç arasında e, Melo ile Selçuk ikilisi yan yana oynarken yakaladık. Yani e, yirmiye yakın gol asist falan filan e, durumları vardı. Hatta o dönem Selçuk'ta milli takımda bir röportaj yapmıştım. E, bu istatistikleri sorduğumda yani her zaman böyle olmaz, ben de inanamıyorum. Çok iyi bir istatistik yakaladık. Melo da çok iyi, e, ben de çift haneli rakamlara ulaştık demişti ama altını da çizmişti yani her zaman böyle olmayabilir diye. Çünkü kendisi de kariyerinde en üst seviyeye ulaşmıştı Galatasaray'a geldiği ilk sezonda, ikinci sezonda inanılmaz işler yaptılar. Üstelik Melo'yla da saha dışında pek anlaşabilen bir tip değildi Selçuk ve Melo. Yani birbirleri arasındaki o rekabet de aslında enteresandı. Ee, çok an-, iyi anlaşamamalarına rağmen çok da saha içinde iyi bir ikili olmuşlardı. Ee, önlü arkalı birbirlerini tamamlayan, biri hücuma çıktığında öbürü kademesine geçen, birbirlerine destek veren e, enteresan bir ikili olmuşlardı. Ondan sonra da bir daha zaten öyle bir ikiliyi yakalayamadık. Orta sahada gol ve asist sayısını yükselttiğinizde zaten otomatikman forvet oyuncularına da yansıyor. Takımın e, gol sayısına da yansıyor. E, şampiyonluğu da beraberinde getiriyor. Yani sizin orta saha ve hücum attığınız gol ve asist e, konusunda ne kadar çok istatistik yakalarsa takımınız o kadar e, maç kazanıyor bir anlamda. E, tabii savunma beklerinin de hücuma katkısı veya işte e, savunmanın sigorta şeklinde oluşu onlara da o özgüveni ve serbestliği sağlıyor ama e, bir makinenin dişlisi gibi, yani bir taraf aksadığı zaman da e, sizi oynatan aslında yanınızdaki oyuncular oluyor. Yani ne kadar kaliteli oyuncu olursanız olun, eğer yardımınıza birisi koşmuyorsa, eğer birisi sizin e, eksiklerinizi kapatmıyorsa orada sorun başlıyor. Galatasaray'da son yıl yaşanan e, sıkıntı, aslında üç yıldır yaşanan sıkıntı bundan ibaretti. Bir türlü o birliktelik, o makine dişlileri bir türlü aynı anda çalışmadı. Ve Galatasaray birbirleriyle aslında bireysel anlamda belki e, çok da yetenekli oyuncular olmasa da bazen herkes aynı anda o kadar iyi çalışır ki e, takım olursunuz. Ama Galatasaray bu birlikteliği bir türlü sağlayamadı ve bunun sonucunda da ister istemez tarihinin en kötü sezonu, en başarısız sezonunu yaşamış oldu.
James Rodriguez'i yazıyorsunuz. Sanki ben bugün Botafogo e, öyle bir şey okudum. Sanki transfer oldu diye, bilmiyorum ama doğru mu değil mi diye. Ben de sizler gibi artık birer bir taraftar gözüyle takip ediyorum. Başka bakalım sorunuz varsa. Enes demiş ki Diagne Muhammed Gomis'i gönderip sağlam bir golcüyle Halil Dervişoğlu'nu alırsak süper olur bence. Halil'den de vazgeçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Cihan Bey demiş ki bizim stoperler ne zaman bir sezonda dört beş gol atabilir? Yani zor. Ee, en son Falco Stumpf hani hava toplarında e, o dönem hatırlıyorum böyle gol bulan oyunculardı. Böyle Kaptan Bülent Korkmaz ara sıra çıkardı atardı. Popescu çok hani öyle hava toplarında da etkili değildi aslında. Uzun boylu olmasına rağmen. Ee, o tipte bizde stoper uzun zamandır yok. Başka sorunuz var mı? Abi Mert Müldür, Umut Bozok, Joey, Mario ve Vargas gelirse sınıf atlarız bence demiş Yaşar Sözen. E, kaliteli oyuncular. Esra Hanım altyapıya doğru düzgün yatırım yapılmıyor gibi bir şey herhalde yazdınız. Son anda okudum. sekiz nokta üç milyon euro maliyet çok değil mi? dört sene bonservis Erhan abi. Yani işte böyle rekabet haline girdiğinizde bazen sıkıntılar olabiliyor. Vallahi şu anda hem ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken bir dönemdeyiz. Hem de giden oyuncular olacaksa onların yerini en iyi şekilde doldurmamız lazım. Yerli bir alternatif olması bakımından e, olumlu buluyorum. Ancak tabii para biraz daha düşük olsa tabii ki iyi olurdu. Ama işte Fenerbahçe ve Beşiktaş da devreye girince fiyatlar ister istemez artıyor. Bu işleri biraz sessiz ve derinden halletmek e, daha iyi olacaktır. En son Maicon atıyordu demiş Birol. Haklısın Maicon, frikikten de e, golleri vardı. Berat Mert'e sekiz milyon verilmesi kulübe ihanettir bence demiş. Ben sekiz milyonu ben de çok buluyorum. Başka sorunuz var mı? Bakalım. Transferde siz neler bekliyorsunuz? Yazarsanız sizlerin de sesi ol- olmaya çalışayım bu akşam. En azından e, bir fikir jimnastiği yapalım. Size göre eksik olan mevkiler, öncelikli olarak alınması gereken oyuncular kimler, hangi mevkiler olmalı? Orta sahadaki eksikliği hepimiz biliyoruz. Çift yönlü bir değil iki tane oyuncuya ihtiyaç var orada. E, Saim biten transfer şu anda Abdülkerim zaten açıklandı yani. Ben onun dışında zaten biten bir transfer şu an duymadım. Çok da ilgilenmiyorum açıkçası söyleyeyim. Abi santrafor bir de sol bek demiş arkadaşımız. Başka bakalım.
İsmail Çuha Erhan abi merhaba, iyi yayınlar. Arkadaşım Salih Kalkan ile beraber seni severek takip ediyoruz. Yayınlardan sonra muhabbet edip değerlendirme yapıyoruz. Salih'e de sana da çok çok selamlar. İyi yapıyorsunuz. Ee, en azından futbolu konuşmaya çalışıyoruz burada. Esra demiş ki kaleci ve defans lazım transfer olarak. Berat iki tane sekiz numara lazım. Bir tane de iki yönlü altı numara. Yavuz Parlak sekiz milyonu kim veriyorsa versin, Galatasaray vermesin demiş. Sinan abi iyi bir kanat lazım. Salih Kalkan selam abim demiş. Aleykümselam. Aşkar Yurtbeyli iyi bir kaleci, Muslera yaşlandı demiş. Berat o çilek transfer Ndombele olur demiş. Abi orta saha ve forvet senin dediğin gibi Balotelli demiş Yaşar. Sonunu okuyamadım. Ahmet kusura bakma hızlı gitti. Hasan Erdoğan Onyekuru alınmalı demiş. Onyekuru'yu da Adana Demirspor mu istiyor? Öyle bir şey okudum bugün ama. Ee, öyle bir şey olabilir galiba. Hayyam seksen dört Palmeiras'tan Danilo diyorlar. Gerçekçi mi bilmiyorum ama adı duyuldu. Sen ne düşünüyorsun? Yani izlediğim, bildiğim bir oyuncu değil. İsmini duydum ama o yüzden bir şey söyleyemiyorum. Joe Mario'yu e, yazıyorlar Benfica. Yani çok kiralık gidip gelmiş, tam üst düzey kulüplere gidip gelmiş bir oyuncu ama Mario konusunda şüphelerim var. Yani pek olumlu hani konuşanları duymuyorum. Ama Avrupa futboluna da çok çok hakim olmadığım için hani böyle bir videodan da yorum yapmak istemiyorum size. Bildiğim bir oyuncu olsa zaten bildiklerimi söylüyorum ama Mario konusunda o kadar bilgiye sahip değilim. Abi Solbakken için ne diyorsun? Bize iyi gelir mi? Olabilir. Ee, ben transferde ülke milli takımlarında oynayan oyuncuların hem tecrübeleri hem de e, katkı açısından, uyum açısından e, ve kalite açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Biraz böyle kuzeye doğru da bakmak lazım sanki. E, olabilir. Ercan Şen merhaba Erhan Telli. Denayer ne vaziyette? Yani Denayer bence gelmek istiyor ama parada sanki bir sıkıntı var gibi okuduğum kadarıyla haberler. O dört yıllık bir sözleşme istiyor. İçinde imza parasının da olduğu. Ee, Nazım Kıbrıs'tan selamlar Erhan abi demiş. Aleykümselam, Kıbrıs'a selamlar. Cihan Öney vizyon denmez misyon denir demiş. Neye dediniz anlamadım onu ama. Başka? Aşkar formaları beğenmemiş. Düsseldorf'taki Galatasaray Store'u kapatmak zorundayım demiş. Herhalde orada Galatasaray Store'unuz mu var? Ya ilk önce öyle kötü geliyor ama sonra alırlar. Aşkar Bey acele etmeyin, bekleyin bence. Murat Kurt Almanya'dan selamlar demiş. Aleykümselam, Almanya'da selamlar. Arturo Vidal gelmez mi bize abi demiş Enes Çavdar. K B Y G abi masada güçlü bir Galatasaray görmeyi çok özledim, çok özledim demiş.
Bu arada Ankara'dan dinliyorum. Abi seni çok selamlar. Keyifle dinliyorum demiş Yaşar. Selamlar Yaşar, Ankara'ya da selamlar. Ahmet avukatım ilgileniyor. Bakacağız ona. Araştırıyorlar. Forma bence değişmeli, ilkokul çocuklarının yakaladığı gibi ustam ya demiş Hayyam. Felipe Melo gelse nasıl olur? Nisani Gündoğan yaşlandı artık yani o yine o azmiyle şey yapar, çabalar ama hani bilmiyorum. Artık yenilerini bulmamız lazım. Genç Felipe Melo'ları bulmamız lazım. Engelsiz yorum selamlar güzel kalpli abim, çok teşekkür ederim. Sana da selamlar kardeşim benim. Sevilla Marka'ya on iki milyon euro teklif etmiş. En az yirmi olmalı demişler. Yani Türkiye'den çıkış yapan oyuncular nedense böyle bir türlü yirmileri bulamıyoruz. Yani en yüksek rakamlar on üç on dördü bir Cenk Tosun'da mı geçti? on yediyi falan buldu bilmiyorum. Gomis ne verdiyse Melo'da maksimum o kadar verir demiş İsmail. Alper Asisoy abi yayınlar artık genç ve dinamik orta saha daha iyi olmaz mı? Kesinlikle. Yani ben Beka Beka'yı mesela e, zorlamamız gerektiğini düşünüyorum. Abi Okan Hoca'nın ekibinde kimi görmek istersin demiş Salih. Ya UEFA kadrosundan, takım arkadaşlarından herhangi biri olabilir. Galatasaray'ı iyi bilen, kendisi gibi e, Galatasaray'ı özümsemiş, e, yerli yabancı üstelik e, bir iki isim takviyesi olabilir diye düşünüyorum. Umut bin dokuz yüz beş Galatasaray sürprizi bir transfer söyleyeceğim size. yüzde doksan beş Vedat Muriç Galatasaray'da demiş Ömer Asaf. Bakalım Mert Müldür anlaşıldı mı? Daha herhalde bitmedi ama çok yüksek rakamlar dönüyor yani sekiz on milyon eurolar. Çok ciddi rakamlar. Vedat Can Demirci Morutan Eyüpspor'a gidiyormuş gibi demiş. Olabilir, kiralık belki düşünebilirler, bilmiyorum. Yerli kuralından dolayı senin beğendiğin Türklerden kim olabilir? Yani ben biraz daha altyapıdan oyuncu çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani mesela Fenerbahçe eğer Arda Güler'i çıkartabiliyorsa biz de mesela Hamza Akman'ı çıkarabilmeliyiz. Yani e, bu çocuklara güven duymalıyız. O ufak ufak onları oynatarak kazanmalıyız. Böyle gidip de çok para saçmaya gerek yok. Altyapı bizim zaten maden gibi yani. Yeter ki üzerinde duralım. Göztepe'den Obinna iyi topçu ama demiş arkadaşımız. Emin Karaca Mert o kadar eder de biz sağ beke o kadar vermeli miyiz demiş. Bu da değişik bir bakış açısı. Başka? Mert Müldür alacağına Zeki Çelik'i alırım demiş arkadaşımız. Thunder, Species Thunder. Cihan Önay, Umut Bozok'a yazık ettik demiş. Emre Ay, sekizi Mert'e vereceğine üzerine Ndombele'yi al demiş. Sizden böyle değişik fikirler çıkıyor. Umarım yöneticiler, idareciler de sizler gibi düşünüyordur veya bunlar gidiyordur kulaklarına. Çünkü taraftar gözüyle bakmak bazen farklı alternatifleri de değerlendirmek anlamına geliyor aslında. Fernando nasıl olur demiş Vedat Can Antalyaspor'daki. İyi olur. Onu da beğeniyorum.
B K B K otuz Haziran'da beleşe gelebilir abi demiş. Ee, bakalım eğer öyle bir karar alınırsa herhalde FIFA'dan e, öyle bir şey kastediyorsun olabilir. Esra kampa altyapıdan oyuncu götürecekler mi acaba demiş. Okan Hoca dün zaten imza töreninde açıkladı. Götürecekler e, diye. E, kendisi de çokça oyuncu götüreceğini söyledi. Sefa beğenileri artıralım arkadaşlar demiş. Emre şu takıma Ndombele şart, gerisi hikaye abi diye eklemiş. Ercan Şan, Ercan Şen para bol bizde Erhan demiş. İnşallah öyledir. <laughs> Sonu yine borç harç içinde kalmayız umarım. Ben artık böyle olumsuz konuşup düşünmek istemiyorum. İnşallah dediğiniz gibidir. Ömer Asaf benim aldığım bilgiye göre beş transfer birden bitecek diye bir şey okudum. Yani zaten dört beş tane transfer bekleniyor Galatasaray'ın bu sezon yapması ki o takım yeni bir çehreye kavuşsun. Emre yok benim bildiğim biten bir transfer. Muslera'ya teklif varmış, gitmeli mi sence? Eğer iyi bir teklif varsa yıllık maaş bütçesinden ee, kurtulma ve yerli oynatma açısından olabilir ama Muslera'yı da gönderip yerine kimi koyacaksınız? Yani bir de böyle bir sıkıntı var. Hani Okan iyi başladı geçen, geçen sene Giresun'da ama ondan sonra birkaç maç bir düşüş yaşadı. Yani Muslera'yı böyle bir anda silmek de doğru değil. Ee, ben hala Galatasaray'ın bir numaralı kalecisi olduğunu ve olması gerektiğini düşünüyorum. Ama eğer iyi bir alternatif varsa genç e, değerlendirilebilir tabii ki. Abi altyapıdan Hamza, Emre Tintişik, Beknaz, Eren Aydın gibi cevherler var. Okan Hoca oraya güzel bir şey yapar demiş Yaşar. Haklısın. Bunların hepsi kampta değerlendirilecek. yedisinde kamp başlıyor Avusturya'da. Hepsi bana göre şans bulacaklar hazırlık maçlarında da. Aslan, geçen sene başladığımız proje hata değildi. Genç ve kaliteli oyuncu lazım demiş Nelson gibi. Erhan abi Villarreal'den Etne Kupe nasıl sizce, çok beğeniyorum demiş Ahmet Çiftçi. Onur Yıldırım futbolda hızlı akıyor yine. Abi kalecide yaşa bakmamalıyız Enes demiş. Mondragon'dan sonra sözde kalecilerden neler çektiğimizi biliyoruz işte. Ben de ondan korkuyorum yani, böyle Muslera'ya sallayanlar edenler var ama yerini doldurabilecek misin yani gönderince? Muslera, bir de kalede tecrübe de önemli. Muslera da ilerliyor yaşı ama şu anda hala o esneklik, o kıvraklık ve çevikliğe sahip. E, tecrübesi de var. Bence bu sezonda değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Emre Aydın'a çok güveniyorum demiş. Halil'den iyi performans gösterir Louis. Son bir iki soru daha alalım, bitirelim. Berkan'da olup Hamza Akman'da olmayan ne var? Fatih Hoca'ya sormak istiyorum demiş. Spisi Thunder. Texas Sucuk abi Mert Müldür Trabzonspor'a gidebilir. Mert'in memleketi Trabzon ve Trabzon'da ailesi var demiş. Mahmut Kurt selamun aleyküm aleyküm selam. Aleyküm selam. Bugün yüzün gülüyor demek ki işler yolunda. Yani sizlerle birlikte olunca, sohbet edince, bir de Galatasaray böyle umutla bahsedince yüzüm gülüyor. İnşallah sezon başlayınca da böyle devam eder. Yoksa ben de hani böyle üzü bağırıp çağırmaya, sinirlenmeye meraklı değilim. Zaten bir sezon boyunca yeterince çektik. Bari bu sezon yüzümüz gülsün, değil mi? Yaşar, Halil Dervişoğlu alınmalı mı sence? Ben alınması gerektiğini düşünüyorum ama o, o rakamlara değil. Yani iyi bir pazarlıkla iyi bir rakama alınabilir. Onur Yıldırım Muslera'nın maaşı hakkında ne düşünüyorsun? Yüksek. Bence konuşulmalı, düşürülmeli. Ee, yüksek olduğu bir gerçek. Yakup Sürücü abi Galatasaray'ın bu kadar parası var mı? üç buçuk milyon eurolar veriyor. Yani umarım yeni kredilerle başımıza yeni borçlar açılmaz. Ben şu an onun derdindeyim. Yoksa herhalde birileri gidecek, birileri gelecek. Onun hesabı yapılıyor. Marka satışı, Kerem satışı gibi. Yani o zaman da o bütçeye uygun bir şeyler ayarlanacaktır diye düşünüyorum. Bu kulüp senelerdir çöplere milyon euro para verdi. Muslera'ya verilen para hak ettiğidir demiş Salih Usta. Yani bence de Muslera karşılığını verdi bugüne kadar. Yani bundan sonrası için biraz indirim talep edilebilir. Çünkü Türkiye'de dövizin durumu ortada. Ali Demir marka on iki milyon euroya satıldı deniyor. on iki milyon euro biraz az. Şunu on beş ve üstü Türkiye gerçeklerine, hani Türkiye'den çıkış yapan oyuncular o yirmi yirmi beşi falan bulamıyoruz yani. Bu da bir e, gerçek ama on beş ve on beşin üstü bana göre uygundur. Türkiye'de daha önce yapılan transferler, çıkışlara baktığınızda Türkiye'den başka bir takıma gidip oradan başka bir takıma transfer olduklarında ikiye üçe katlıyorlardı. Türkiye'de olmuyor o iş. Türkiye'den çıkarken maalesef bir türlü geçemiyoruz o barajı. Ben böyle sizlerle hem kısa bir sohbet, sorularınıza cevap verip biraz da sizlerin sesini duyurmak için bir yayın açayım istedim. Transfer gelişmeleri oldukça zaten sık sık karşınızda olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım. Hepinize iyi geceler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.